Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomda size Danone'den çıkan bir sürü karakter göstereceğim. Ve bundan, bundan iki tane var. Bir sonra yani bunun ikincisinde de karakterlerimi sıra sıra, sıra göstereceğim. Onu da izleyebilirsiniz. İsterseniz izlemeyin. Bana göre fark etmez. Ben başlayayım çok fazla uzatmadan. Bir bu var. Bunların aynısından bende var. Bakın bu var ya. Bunu aynısı bende çıkmıştı. Onu ben boyadım. Ve olmayan bir prenses yaptım. Sonra bu var. Bu karakteri ama karakterimiz var. Sonra bir tane şatomuz var. Ariel var. Elsa var. Hemen hızlıca göstere göstere geçeyim. Bunlar böyle yapışık gelmiyor. Bunlar çıkıyor. Şöyle takayım. Aa, takılmıyor. Heh. Bu var. Sonra böyle bir karakter var. Adını bilmiyorum. Bilen varsa lütfen bana söylesin. Acayip merak ediyorum. Bunu da söyleyebilirsiniz. Bunu da merak ediyorum. Tabi bilen varsa. Şöyle. Nasıl söyleyeceğinizi söyleyeyim. Yorum atarak. Yine çıktı. Tak. Taktım. Böyle boya var. Niye vermişler? Hiç yine koymuş. Niye koymuşlar hiç anlamadım. Sonra Hulk var. Sonra ana. Böyle Manana var. İki tane de Spider-Man var. Ters tuttum. Şöyle. Bir tane daha var ama aynısı. Bir sonraki videomda görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi diğer videomu yapıyorum.